Herkese merhaba arkadaşlar, ben Expert ve bugün sizlerle e, Block Party'nin ilk bölümündeyiz ve yanımda da Speed Knife var.
Merhaba. Dur bekle, ben başlatıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Block Party'nin birinci bölümüne hoş geldiniz. Export'la oynuyorum.
Evet. Başlamasına şu X P'ler işte süre başlaması için.
Ne kadar tatlı. Çok tatlı.
Telif hakkı yiyeceksin.
Tatlı diyorum.
Ama benziyor yani değil. elli saniye.
Çok. Biz şuraya niye giremiyoruz?
Çünkü girmeyeceğiz şu an.
Ne güzel yapmış adamlar.
Şu şey çok güzel ya. Şu var ya bloklar. İni büyük böyle şu müzik şeyini çek arkana arkandaki.
Biliyorum.
Bak şu.
Biliyorum.
Bak süper ya.
Kocaman varmış. Konut bloklarıyla yapmış adamlar.
Aynen. Bir de plugin.
Bir o pluginsiz de yapabilirsin.
Evet ama zor yani plugin size. Ama bence, bence plugindir ya.
Hayır.
Command block yok ya şu an, baksana burada bir yerde. Evet kesin plugindir.
Başka bir yerde komut bloğu.
Tam yine plugindir ya.
Burada olmasına gerek yok.
Biliyorum da kesin plugin. Aa bak daha sen Danger'sın. Ben de Danger'ım.
Yani
Şimdi bakalım. Çünkü biz dans ediyoruz burada yani Block Party isminden belli. Şura. Bım. Bım.
oyunda elinize renk geliyor, oraya zıplıyorsunuz.
Evet o kadar.
Yani başka bir şey yok.
Ama zor yani, kolay demeyin yani.
Aynen, bir sürü renk var. Kırmızı nerede?
Bazen şaşırabiliyorsunuz.
Yeah. Adamlar da ha, başka renkler var. <laughs> Ay,
Evet. Hadi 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 güzel çıksın.
o benim yüz altmış sekiz tokenim varmış.
Yeşil. Ben nereden bakıyorsun tokene?
Altta yazdı. Allah, bu yeşil değil miydi lan?
He. Ben iki yüz elli. Ama öyle tam beni izle, beni izle.
Ben bildim, yeşil de o. İzliyorum.
Bu oyun sanki Twister'a benziyor ya. Ay Twister'ım. Neydi onun adı ya, unuttum.
Bak ama şu yandaki light blue falan, onlar komutlu.
Bak ne yapıyor musun? O bloğun üstüne o bloğu koy. Yani bug, bug yap. O zaman o, o blok olduğunu anlayabiliyorsun. Hop şöyle.
Furkan'ın proluğunu, proluğunu, proluğunu izliyorsunuz.
Söyleyemedim. Ah hayır. Allah! Oh.
Son anda kurtuldum bu arada.
Bak sağ tarafta da speed level yazıyor bak.
<laughs> Hop yaptım. Düştü.
İki kişi, üç kişi kaç kişi kaldınız? Beş kişi.
Burası biraz kolay ya. Burası çok da zor değil yani. Çünkü neyse. Beş kişiyiz galiba. Orada yazıyor.
Hı hı.
Hayır. Lan bu ne? Ha buldum be. Çok kork korkuyorum lan.
Buna halı gibi.
Şu.
Üç kişi kaldınız. Of.
Dangerous. Ha şu Dangerous'muş, üç kişi yazıyor. Bu ne lan?
Dance, dancer oğlum o.
Allah.
Dancer ne?
Buldum buldum. Yaptım.
Dancer.
Yeah. İki kişi kaldı. İnşallah benim oğlum çıkar. White. Hadi be. Düşseydin ya.
Of.
Çok zor.
Yellow. Aa yellow dedim bak yellow çıktı.
<laughs> Lan bu yapıyor bu ama yapma ya yapma. Bu ne lan? İkimiz de yapamadık lan.
Gri gri. <laughs> Aa, aa ilk, ilk o düştü ya.
O mu yaptı lan? Oley ben yaptım. Ya çok proyum ya. Çok proyum abi ya. Çok proyum. Her şeyde çok proyum abi. Bu ne ya? Lanet olsun.
Hadi dur dur. Sen bir kez daha oyna.
Hadi girelim. Ben kaç, arada kaç dedik biz? on dokuza geldik.
yirmi sekiz. yirmi dörde gel, yirmi dörde.
Ya işte ya. Le, lobby.
yirmi dörtte bir sürü kişi var.
Bekle. Lobby. Neydi? Bir daha söyle.
yirmi dört.
yirmi bir yirmi geldim. Abi ya çok proyum ya. Ya nedense hep dın dın müzik çalıyor. Ben başka müzik istiyorum. Aa belki şu müziği...
Müzik mi var lan?
Evet. Ne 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 And my did all this ever in your favor.
Dur lan benim sesleri az. Tamam sakin. Smash'te oyun sesi çok geliyor.
Ne?
Kafanın içi bomboş. Beyin yok.
Senin de yok.
Siz kimsiniz? Buna al tereyağı adam. Altın adam.
Aa yiyeceğim seni. Ama oruçluyum, yemeyeceğim.
Tere
Aslında oruçluyum, yemeyeceğim.
tereyağını ye sonra göbek göbek kalırsın.
Şey, tereyağlı ekmek.
Hadi başlıyoruz.
Bak şurada yazıyor on. Ama bu sefer kesin yapamayacağım ben.
Gördüm.
Bu ne? Ih, yaptım.
Oh yeah.
Basit ya.
Yere düşün.
Ka- bunu kaç el oynayacağız? Bir, iki, üç el oynayalım bunu. Bundan sonra bir el daha oynayalım. Bu ne?
Yan nerede lan?
Bu ne lan?
Yes.
Öldüm, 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 öldüm.
Yes. Yes. Beni izle beni.
İzliyorum. Ama ben kazanmıştım, bir şey demiyorum. Şöyle Emre'yi gördüğünüz gibi orada.
Bu kolay olabilir. Siyan.
O siyah mı oğlum, gri?
Hayır siyan.
Hayır.
Siyan da o.
Si kıyan yazıyordu orada. Ne oluyor lan? Kar yağıyor.
Oha. Ha. Şunu blok niye gitmedi? Yeah.
Hadi bekliyorum seni kazanmanı.
Yeah. Lan. Ya ama aynı renk ya.
Ha, gel. Çık bundan, çık.
Dur çık aynı.
Bir el daha oynayacağız. Hadi bu son el, son, son mail otuza gel, otuza. Bundan sonra bir el daha çekelim mi? Bu elden sonra. Aslında az tutalım, daha güzel.
Çok uzun tutma.
otuz otuz dakika olsun işte, neydi? Bence beş yapalım.
Bak. Çok uzun tutarsak çok şey olmaz. İyi olmaz.
Ama çok kısa oluyor. beş dakikalık bir daha bitti hemen. Değil mi? Doğru söylüyorum yani.
Bak diyelim biri izliyor. on beş dakika izledi.
Evet, on beş.
Canı sıkıldı. Gidecek videoyu kapatacak.
Ama o zaman da kısa
Onda en az beş dakikada video bitiyor hemen.
Ama kısa video olmasın. Sen baksana. Çok kısa video çok kötü oluyor. Görüyor musun? Adamlar otuz dakika video çekiyor. Ne güzel herkes izliyor. on beş dakika. Adamlar sekiz dakika izleyecek. Aa bitti, üzülecekler yani. Bitti yani. Düşün bir tane yani nasıl diyeyim yani. O zaman daha uzun olursa daha eğlenceli olur.
Tamam ben neyse. Ben çok uzun tutmam yine.
Mesela sen,
on beş yirmi dakika falan tutarım en fazla.
mesela senin en sevdiğin kanal, en sevdiğin, senin en sevdiğin kanal şey video çekiyor ve hemen bitti video, beş dakikalık video.
Şey,
Ne yaparsın? Sıkılırsın, üzülürsün.
diğer videoya geçerim yani.
Diğer video yok işte. Diğer video yok. Anladın?
<laughs> Herkes burada. Bir tanesi diğer var.
Burası çok zor ya.
Bence bu olacak bak kesin.
Cihan.
Değil.
Yaptığım gibi yapamadım.
<laughs>
Yapamadım. Bir el daha gel.
Sen de mi?
Son bir el daha oynayalım.
Çek çek gel. Çok güzel oynuyoruz gerçekten.
Aa.
Çabuk gel yirmi altı.
Aynen. Ama ben son, ben bir kere kazandım.
Of daha çok fazla var başlamasına.
Hmm. O zaman gel burada keselim mi?
Hı?
Burada keselim mi? Yüzde kesmeyelim, boşver.
Bu
Konuşalım biraz.
ne ya?
Biraz kanallar hakkında konuşalım.
Ne?
Hem ben... Aa, kafamı yiyor. Bak izle, eş, baksana. Kafam. Kafam.
İçi boş oğlum, niye yesin?
Acıkmıştır belki.
Oruçludur.
O, o, o Türk Müslüman değil bir kere.
Oh, breakfast. Adam we are oruçlu.
Dın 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 dın.
Oyun. Son bir şeyin soluk borusunu görüyor.
Neyse. Bu haritanın ismi, ay haritanın diyorum. Bu e, server'ın ismi hive m c nokta e u.
Hayır M C.
H M C işte.
Burası nere lan böyle waiting. Bak ben nereyi buldum.
Ha, yeni mi buldum? Oy o ses neydi?
Bak ah.
Kıramıyoruz ki bak.
Game of şeyde olsaydı bak yapar girerdik.
Tabii yok. M G S G değil. Bu, burası daha müzik konser yeri. Bateri yapmışlar. Adamlar süper bateri yapmış.
Kız geldi kız.
Kız mı? <laughs> Emre bak nasıl bakıyor. Bana bir hay bile de.
Barbie.
Eee, oha. Gel. Benimle. O Emre azdın sen de hemen. Ha öptüm.
Lan.
Bu ne? Oley tam tam yanında olduğum blok oldu.
Ben de.
Dın dın.
Kar yağıyor ne kadar tatlı.
Kaçın. Kar yağıyor. Lan. Lan! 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 Yaptım.
Lan! <laughs> Yapamadım ya.
İzle, izle. İzle beni.
O kız da eğlendi.
Hı.
Ben o kızla
İzle ne oğlum ya? Saçmalama.
üzülüyorum seni. Ben kız yok. Çok kötü bir şey.
Ne iş?
Müziği.
Biliyorum. Doğru yerde değilim değil mi ben? Öldüm.
<laughs>
Neyse. Ee, evet arkadaşlar.
Dur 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 ben kapatayım önce. Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.